Evet sevgili öğrenciler, herkese selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Çekimi akşam yaptığım için. dokuzuncu sınıf Peygamberimizin Hayatı ikinci dönem ikinci yazılısı için, ikinci yazılı örnek soruları için buradayız. İnşallah bu örnek soruları yaklaşık elli tane soru var, doğru yanlışlarla beraber yaklaşık elli soru, yani yirmi beş tane çoktan seçmeli, yirmi beş tane ise doğru yanlış şeklinde sorumuz olacak. Bunları cevaplandıracağız. Bunlardan yaklaşık yirmi beşi yazılıda karşınıza çıkacak. Hemen hızlıca çözüyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İslam'a davet mektuplarını gönderme sebeplerinden biri değildir? Allah'a iman etmeye davet etmek, peygamberliğini ilan etmek, çevre ülkelerle iyi ilişkiler geliştirmek, İslam toplumunun güçlenmesini sağlamak, Müslümanların e, siyasi gücünü ortaya koymak. Tabii ki çevre ülkelerle iyi ilkele, e, ilişkiler geliştirmek e, bu davet mektuplarının amaçları arasında yoktur. İyi ilişkiler önemlidir ama burada yoktur. Cevap C şıkkı. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'de bildirilen münafıkların özelliklerinden biri değildir? Hemen direkt cevaba gidelim. E, cimri olmaları, e, yani mü, münafıkların cimri olduğuna dair herhangi bir ibare yoktur. Yalan söylerler, fesatlık yaparlar. Savaştan kaçınırlar, münafıktırlar çünkü. Kötülük yapmayı emrederler, doğru. Fakat cimri olmaları söz konusu değildir. Doğru cevap E şıkkı. Üçüncü sorumuz, hangisi veda hutbesinde yer verilmemiştir? Veda hutbesinde kadın haklarına, faizin yasaklanmasına, müminlerin kardeşine kan davalarına yer verilmiş. Ancak bayram namazının kılınışıyla ilgili herhangi bir bilgi söz konusu değildir veda hutbesinde. İstişare herhangi bir konuda doğruyu bulmak için sahasında güvenilir bir uzman görüşüne başvurmaya denir. Doğru. Bu tanıma göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aşağıdakilerin hangisinde istişare yapmamıştır? Peygamberimiz Bedir, Uhud, Hendek ve Hudeybiye Antlaşması'nda sahabilerle istişare yapmış, fikir alışverişi. Fakat kıblenin değiştirilmesi bir istişareye konu olmamıştır. Kıble ayet ile değiştirilmiştir. Yukarıdaki ayette hangi konudan bahsedilmemektedir? Allah birçok yerde ve Huneyn gününde size yardım etti. Çokluğunuz sizi böbürlendirmişti ama size bir yarar sağlamamıştı. Bütün genişliğine rağmen yeryüzü size dar gelmiş. Bozguna uğrayarak kaçmaya başlamıştınız. Sonra Allah Resulüne ve müminlere güven verdi. Sizin görmediğiniz askerler gönderdi. Kafirler azap etti. İşte kafirlerin cezası budur. Müslümanlara yardımdan bahsediliyor. Bazı insanların kibirinden, evet, böbürlenmek demiş burada. Doğru. İstişare yapmanın önemi. İstişareden bahsedilmemiş. Savaşta yenilerek kaçanlar, evet, bozguna uğrayarak kaçanlar demiş burada. E, müminlere güven verilmesi Allah tarafından doğru. İstişareden bahsedilmemiş. Doğru cevabımız e, C şıkkı olacak. Altıncı soru.
Aşağıdaki hangisi günümüzde Topkapı Sarayı'nda bulunan kutsal emanetlerden biri değildir? Kılıcı ve yayı, Hırkayı Şerif, ticarette kullandığı alışveriş defteri, Hazreti Osman'ın Kur'an-ı Kerim'i, Peygamberimizin sakalı şerifi. Evet sevgili öğrenciler, ticarette kullandığı alışveriş defteri bu kutsal emanetler arasında yoktur. Ee, yedinci soru, hicretin dokuzuncu yılında gelen heyetlerin çokluğu nedeniyle o yıla, heyetler yılına ne denir? Ee, Arapçasını istemiş. Ee, Senedül, e, Senetül Vüfud denilir. Hüzün yılı değil, tabii hüzün yılı farklıydı. Senetül Vüfud denilir heyetler yılına. Ee, bazı konuları işleyemediğimiz için, zaman yetmediği için, ilk yazılıda e, biraz erkene alındığı için e, bazı konuları işleyemedik. Mesela Senetül Vüfud gibi. Ee, doğru cevap A şıkkı olacak. Sekizinci soru, Peygamberimizin cenazesini kim yıkamıştır? Ee, hemen Hazreti Ali beş şıkkı diyoruz. Peygamberimizin mübarek naaşını yıkamışlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri günümüzde nerededir? Ee, Mescid-i Nebi'nin içinde, Ravza-i Mutahhara'da. Doğru. Cevap A şıkkı. Diğerlerine de siz göz atın. On, Müslümanların e, Müslümanlar ilk defa Bizans ordusuyla karşılaştıkları savaş direkt hemen Mute Savaşı'dır. Bizans e, ile karşılaştıkları savaştır. Müslümanlarla Hristiyanlar arasında yüzyıllar boyu sürecek olan savaşlar hangi savaş ile başlamış? Tabii ki Mute ile başlamıştır. Peygamberimizin katıldığı son gazve aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bunu da işlememiştik, yetiştiremedik. Katıldığı son gazve sevgili gençler Tebük gazvesidir. O cevap C şıkkı. on üçüncü sorumuz, aşağıdaki mescitlerden hangisi Müslümanlar arasında fitne sokmak için münafıklar tarafından yapılmış? Bunu dediği zaman hemen Mescidi Dirar diyoruz, D şıkkı. on dört. Aşağıdaki bilgi hangisi yanlıştır? Hendek kazma fikrini Selman-ı Farisi vermiştir. Doğru. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bi'r-i Maune olayına üzülmüş. Bir ay boyunca sabah namazından sonra bunlara beddua etmiştir. Doğru. Hicretin ikinci yılında kıble değişti. Ramazan orucu farz kılındı. Savaşa izin verildi. Doğru. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat katılmayıp görevlendirdiği komutanlarla sevk ve idare ettiği seferlere seriye denir. Doğru. Peygamberimizin bizzat sevk ve idare ettiği komutan olarak yani katıldığı savaşlara ise cenk denir demiş. Yanlış. Bunlara gazve denir. Doğru cevap E şıkkı olacak. on beş numara soru. Hangisi Hudeybiye Antlaşması'nın maddelerinden biri değildir? O yıl Kabe'ye Müslümanlar gidemeyecek. Gelecek yıl ziyaret edecekler. Doğru. Arap kabileleri istedikleri takdirde iki taraftan biriyle ittifak kurabilecek. Doğru. Kureyş'ten biri Müslüman olursa bu kişi Müslümanlar tarafından kabul edilmeyecek, geri gönderilecek. Fakat Müslümanlardan biri Mekke'ye dönerse iade edilmeyecek. Doğru. Anlaşma on yıl geçerli. Doğru. Dolayısıyla doğru cevabımız E kaldı. Neymiş E? Medine'ye saldırı olduğunda Medine'deki herkes beraber savunacak, savunma yapacak. Evet, bu e, Medine Sözleşmesi'nin bir maddesidir. Hudeybiye'nin değil. Doğru cevap E şıkkı olacak. on altı.
Ee, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den hicret eden muhacirler ile Medine'li ensar arasında nokta nokta adı verilen bir kardeşlik antlaşması yaptı. Kardeşlik antlaşmasına sevgili gençler muahat denirdi. Doğru cevap A şıkkı. on yedi. Allah'ın Celle Celaluhu her daim anıldığı, ilahi vahyin tebliğ edildiği ve açıklandığı İslam'ın ilk öğretim merkezine ne denir? Tabii ki Suffe denilir. Burada kalanlara ise Ashab-ı Suffe denilir. Ee, Suffe, Ashab-ı Suffe şıkkını arıyoruz. Doğru cevap C şıkkı olacak. on sekiz numara soru. Aşağıdaki bilgilerin hangisi yanlıştır? dört doğru bir yanlış bilgi. Peygamberimizin hicrete yol arkadaşı Hazreti Osman'dır. Yok, yanlış. Hazreti Ebu Bekir'dir. Dolayısıyla bu şık yanlış. Diğerleri doğrudur. Bunları okuyun bilgilenmek adına. on dokuz numara soru. Sahabiler ölünceye kadar müşriklerle savaşmak için Allah Resulüne biat ettiler. Ee, bu Hudeybiye Antlaşması esnasında yapılan bir biattı. Son konulardan birinde görmüştük bunu. Ee, Akabe biatlarıyla karıştırmamanızı söylemiştik. Ee, bu Rıdvan biatıdır. A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi ezanda dile getirilmez? Allah'ın birliği vardır. Ee, yani la ilahe illallah. Hazreti Muhammed peygamberliği vardır. Yani eşhedü en la, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Namaza davet vardır. Hayyâle salah kelimesinde. Namazın kılınış şekli yoktur burada. Allah'ın büyüklüğü vardır. Allahu Ekber kelimesi Allah'ın büyüklüğünü ifade ediyor. Dolayısıyla doğru cevap e, D şıkkı. Ey insanlar, sizin Rabbiniz birdir, babanız da birdir. Haberiniz olsun ki takva dışında hiçbir Arap'ın Arap olmayanlara, yani bir ırkın bir ırka üstün olmadığını söylüyor. Dolayısıyla demiş ki hangisi yasaklanmış? Evet, burada yasaklanan şey ırkçılık. Yani eski deyimiyle, söylenişiyle de kavmiyetçiliktir. İslam'da yasaktır. Bu diğer her şey yasaktır ama bu ayette bildirilen şey, yasak edilen şey kavmiyetçilik, ırkçılıktır. yirmi iki. Hangisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eğitime ve insan yetiştirmeye verdiği önemi göstermesi açısından önemlidir? Medine pazarı, ekonomiyle ilgili Ensar Muhacir Kardeşliği, tabi kardeşlik İslam ahlakı, Medine Sözleşmesi, siyasi bir şey. E, Mescidin içerisinde Suffe denilen bir bölüm yapması. Evet, Suffe İslam'da ilk eğitim merkezlerinden de biridir. Dolayısıyla D şıkkı doğru cevap. İlk nüfus sayımı da e, eğitimle ilgili değildir. Savaş ile ilgiliydi. Doğru cevap D şıkkı. yirmi üç. Peygamberimizin ilk ezanı, ezanın sözlerini rüyasında gören sahabiye değil de sesi daha gür olan Hazreti Bilal'e okutmuştur. Buradan yola çıkarak hangisine ulaşabiliriz? Tabii ki e, kim hangi işe e, layıksa, yani liyakat e, prensibini e, önemsemiştir. Dolayısıyla sahip olduğu özellikler diyebiliriz. C şıkkı.
yirmi dört. E, aşağıdaki bilgilerin hangisi yanlıştır? dört doğru bir yanlış bilgi var. Hicret esnasında Abdullah bin Ureykıt yol gösterici olarak tutulmuştur. Doğru. Hicret esnasında Hazreti Ebu Bekir ile Sevr Dağı'ndaki mağaraya sığındılar. Doğru Peygamberimiz. Süraka ve Bureyde isimli kişiler Peygamberimizi bulmuş ancak ondan af dilemişlerdir. Doğru. Kuba Mescidi İslam tarihinde yapılan ilk mescittir. Doğru. Ranuna Vadisi'nde beş vakit namaz farz kılınmış. Yanlış. Ranuna Vadisi'nde cuma namazı farz kılınmıştır sevgili öğrenciler. Evet, şimdi doğru yanlış sorulara geldik. Sadece D ve Y diyeceğiz bu sorulara. yirmi dört soru. yirmi yaklaşık otuz soru da burada var. Hem test usulü hem de doğru yanlış sorulardan oluşan bir sınavımız olacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem istişareye önem vermesinin nedeni yanlış yapmaktan çekinmesidir. Değil. Çünkü Peygamberimiz daima Allah'ın vahyinin kontrolündedir. Sadece arkadaşlarına, dostlarına, yol arkadaşlarına önem vermesinden dolayıdır bu. Dolayısıyla bu Y olacak. yirmi altı. Peygamber Efendimiz veda hutbesi sahabilere ve Müslümanlara sorumluluklarını hatırlatan bir konuşmadır. Doğru. yirmi yedi. Medine'de yaşayan Yahudi kabileler Hudeybiye Antlaşması'na uymadıkları için şehri terk etmek zorunda kalmışlardır. Yanlış. Hudeybiye'ye değil, Medine Sözleşmesi'ne uymadıkları için Peygamberimiz tarafından sürülmüşlerdir Medine'den. Bu Y olacak. yirmi yedi yanlış. yirmi sekiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı tebliğ etmek için Medine dışına gönderdiği sahabeleri genelde yakın akrabalarından seçerdi. Hayır, Ashab-ı Suffe'den seçerdi. Yanlış. yirmi dokuz. Herhangi bir konuda doğru bulmak için sahasında güvenilir bir uzman görüşüne bas, başvurma istişare denir. Doğru. Ortak akıl yani. otuz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin altı yüz otuz iki yılında hac esnasında Arafat'ta ashabına yaptığı konuşma veda hutbesi denir. Doğru. otuz D. otuz bir. Hicretin dokuzuncu yılında gelen heyetlerin çokluğu nedeniyle o yıla heyetler yılı Senedül Vüfud denilmiştir. Yani doğru. otuz bir doğru. otuz iki. İslam toplumunun oluşmasında önemli bir adım sayılan kardeşlik antlaşmasına mülane denir. Hayır, mülane lanetleşme demektir. Bu Y olacak. Ee, çünkü bunun doğru cevabı mülane değil, muahat olacaktı. otuz iki. otuz üç. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı kabul etmelerine ve halkının da İslam'a girmelerine vesile olacağı düşüncesiyle krallara ve hükümdarlara tebliğ mektupları göndermiştir. Doğru. otuz dört. Ebu Eyyub el-Ensari Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i yedi ay boyunca evinde misafir e, kıl, e, yapmış, evinde ağırladı. Doğru. otuz beş. Hicretten sonra Yesrib şehri Medinetur Resul veya El Medinetü Münevvere adıyla anıldı. Doğru. otuz altı. Hazreti Ömer döneminde hicret takvimin başlangıcı olarak kabul edildi. Doğru. otuz yedi. Peygamberimizin fiziki ve ahlaki özelliklerini anlatan ebedi eser, ebedi değil, edebi eserlere hilye denir. Doğru.
otuz sekiz, otuz sekiz yanlış yapmışız burada. Yanlış bir şey koymuşuz. Hangisi yanlıştı demişiz. otuz dokuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızları Rukiye, Zeynep, Ümmü Gülsüm Müslüman olan ilk kişilerdendir. Doğru. Bütün kızları Müslümanlığı seçmişlerdir önce. Müslümanlar ilk olarak Habeşistan'a hicret etmişlerdir. Doğru. İslam tarihinin ilk hicreti Habeşistan'adır. Yani günümüzdeki Etiyopya'ya. kırk bir. Müslümanların ilk toplandıkları ve İslam'ın tebliğ edildiği ev Darün Nedve'dir. Yanlış. Bu Darül Erkam olacaktı. kırk bir Y yanlış. kırk iki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif yolculuğuna Zeyd bin Harise ile gitmiştir. Doğru. kırk üç. Sufe Mescid-i Nebi'nin yanına fakir ve evsiz Müslümanların kalması için yapılan zamanla eğitim kurumuna dönüşen bir yerdir. Sufe. Doğru. kırk dört. Sufe'de kalan kişilere Ashab-ı Sufe ve Ehli Sufe denir. Doğru. kırk beş Medine Sözleşmesi bir anayasa niteliği taşımasından dolayı bu sözleşmeye dünya tarihinin ilk anayasası da denilmiştir. Doğru. Hicri birinci yılda yapılan nüfus sayımında Müslümanların sayılarının on beş bin olduğu tespit edilmiştir. Hicri birinci yılda nüfus sayımı yapılmış ancak on beş bin değil bin beş yüz olduğu tespit edilmiştir. kırk altı yanlış. kırk yedi sahabelerden Abdullah bin Zeyd bin Salebe'ye rüyasında ezan öğretilmiştir. Doğru. Ayrıca Hazreti Ömer'e de bu rüyada ezan öğretilmişti. kırk yedi doğru. kırk sekiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken kıblenin değiştiğini bildiren ayet inmiş ve kıblenin yönü değişmiştir. İlk kıblenin de kullanıldığı bu mescide Mescid-i Kuba denilir. Yanlış. Bu mescide Mescid-i Kıbleteyn denilir. kırk dokuz Bedir gazvesinden önce Peygamberimiz dört seriye dört gazve harekatı düzenledi. Doğru. Ebu Cehil Hendek Savaşı'nda öldürülmüştür. Yanlış. Ebu Cehil Bedir Savaşı'nda öldürülmüştü. Bedir'de Müslümanlar üç yüz beş, müşrikler bin kişiden oluşuyordu. Doğru. Bedir'de esir alınan bazı müşrikler on Müslümana okuma yazma öğretme karşılığında serbest bırakıldılar. Doğru. elli üç. Kabe kıble olmadan önce namazda Mescid-i Nebi'ye dönülüyordu. Yanlış. Mescid-i Aksa'ya dönülüyordu. Şimdiki Filistin'in başkenti olan Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya dönülüyordu. Bu yanlış olacak. elli dört Uhud'da Aynen tepesine, Okçular tepesine yani Hazreti Ömer komutasında elli kişi yerleştirildi. Bu yanlış. Abdullah bin Cübeyr olacaktı. elli dört yanlış. Uhud'da Hazreti Hamza şehit edilmiştir. Doğru. Biri Maune'de Müslüman davetçi öğreticiler tuzağa düşürülerek şehit edilmişlerdi. Doğru. Biri Maune'de ve Reci'de de olmuştu bu. Birinde e, Reci'de e, on, biri Maune'de altmış sekiz Müslüman maalesef şehit edilmişti. elli yedi Hendek Gazvesi'nin diğer ismi Ahzab Savaşı'dır. Kur'an-ı Kerim'de doğru Ahzab Savaşı olarak geçiyor Hendek Gazvesi. elli sekiz İstişare sonrasında Selman-ı Farisi'nin hendek kazma fikri kabul edilmiştir Hendek Savaşı'nda. Doğru. Evet, son sorumuzdu bu. Son cevabımızda elli sekiz adet sorumuz var. Bunlardan yirmi veya yirmi beşi sizlere inşallah sorulacak. E, dersi dinleyen e, başarılı olacaktır. E, evet, teşekkür ediyorum e, dinleyenlere, izleyenlere. E, dersi sonlandırıyorum. Yazılıda görüşürüz. Başarılar. Allah'a emanet olun.